Valide Han'daki ve Samatya'daki Erdi'nin Bilir Mehmet'i Pala Kemal'in de bu Arnavut pastaneci oynaması. Büyük bir ihtimal Moskova'da ilk tuttuğum evde Hayriye'ye eşcinsel çarı aldılar. İkinci tuttuğum evde de Arnavut ana yaptılar Zeytinburnu'nda ve işte görüşeceğim kişileri mesela bugün bir tane pasaportu Rusça'ya çevirttireceğim yerdeki kişiye Arnavut ana olarak arka çarda kendilerini gösterdiler. Bu pandemi hastanesi inşaatında da o iki kişi önlü arkalı oynanıyordu. Levent ve Ömer oyunu. Pala Kemal çıkan iki kişi Levent ve Ömer. Bu Levent ve Ömer burada kendilerine oğul çıkarttırdılar oynarken. Sanıyorum Levent için çıkarttıkları, Levent'i kullanarak ya da Levent'i kullanan Ömer ya da Ömer'i kullanan Levent'in çıkarttığı bir çocuk çıkartmaya çalıştılar pasaport çevirecek kişiyi. Büyük bir ihtimal eşcinsel ana ilk evdeki Levent'in eşcinsel Hayriye Levent'in çarıydı. İkinci evdeki de Pala Kemal'le Erdi'nin büyük bir ihtimal işte Arnavut ana oynamalarıydı diye tahmin ediyorum.